Bizim Yahudi müşterilerimiz var Fransa'da, Amerika'da, İsrail'de yaşayan. Bu adamların şöyle bir ortak özelliği var. Çok ihtiraslı ama çok garanticiler. Garanticiler asla risk almazlar. Elinde on olsun, bin kazanacağını bilse elindeki ondan üçünü riske atmaz. Korona daha açıklanmamış. Bir ay var Çin'de açıklanmasına. Bir müşterim geldi Fransa'dan. Sipariş verdi. Dedi ki kapora vermeyeceğim bu sefer çünkü devamlı çalışıyoruz. Sen malı hazırla, bittiği zaman parayın hepsini göndereceğim ve malı alacağım. Ben de tamam dedim. Malı yapmaya başladım. Korona daha Çin'de açıklandı. Fransa'ya, Avrupa'ya falan daha gelmedi. Adam malı almadı biliyor musunuz? İki yıl boyunca malı almadı. Hiç ödeme de göndermedi. Böyle garanticiler. Buradan şunu demek istiyorum. Şimdi İsrail böyle bir soykırım yapıyor, böyle bir katliam yapıyor. Çevresindeki halkı Müslüman olan ülkelerin yöneticilerinden o kadar eminler ki hiçbir şey yapmayacaklarını. O yüzden böyle bir katliamı yapabiliyor. Eğer en ufak bir kaygıları olsun asla böyle bir şey yapmaya cüret edemezler. Tek korktukları halklar. Yöneticilerden bir şey olduğu yok. Bir şey olacaksa bunu halklar yapacak.